Çocuklar, bu sorunun cevabı ne? A mı yoksa B mi? Hadi bakalım hangisi? A, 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 A. A evet, A, A, A ya. A aynen. Aynen, tabii ki de A olacak. Başka ne olacak ki? B. <laughs> Lan nasıl yaptın? Yanlış yaptın. <laughs> Gülmeyin. Cevap gerçekten B. Hı? Peki ya bu sorunun cevabı A mı B mi? Bu sefer B, B bak herkes B diyor zaten. B zaten. A. <laughs> Nasıl A dedi? Gerçi cevap B. <laughs> Evet çocuklar, cevap A. Hı? E, bu kadar da fazla. Evet çocuklar, yarın size biraz ödev vereceğim. O ödevleri çözün, tamam mı? Hı hı, evet öğretmenim, çözeriz. Peki şimdi herkes evleri. Ne marş marş? Peki öğretmenim. Ödevlerimize. Şu sinirim bozuldu. Şu çocuğa sinirim çok bozuldu. Onunla bir gün okulda kavga etsek tam. Ya da bir plan yapsak. Anlamıyorum hiçbir şey. Üf. Bir şey yapsak anlamıyorum. Yani onunla bir kavga etsem. Neyse yarın okulda öğretmene derim, o anlar. Hmm. Neyse uyuyayım bari. Hmm. Aa, aa, ay okula gideyim bari. <clears throat> Ne bakıyorsun? Ödevini çıkarsana. Ödev... <gasps> Ödevimi yapmayı unuttum. Ben de unuttum. Ben de unuttum. Ne yapacağız? Artık idare edeceğiz. Neyse. Evet çocuklar. Şimdi ünitemize. Öğretmenim ödev vardı. Lan bir sus. Ah doğru, ödevi unutmuşum. Hadi çıkarın bakalım ödevlerinizi. İ, i. Aferin yani ya. on kişi arasından bir kişi mi ödev yaptı? <sighs> Neyse. Hadi sıradaki ünitemize geçelim. Çocuklar bakın, bu çocuk benim sinirimi bozmaya başladı. Yusuf, Mehmet. Teneffüste okulun arka bahçesinde buluşuyoruz. Tamam mı? Tamam, tamam. Peki. Görecek o şimdi gününü. Kim daha iyiymiş.
Lü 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 lü. Herkes arka bahçeye çabuk. Şimdi çocuklar, onu yenmemiz lazım. Çok kötü. Onu nasıl yeneceğiz? Öğretmenim ödüm biraz sonra diyor. Nasıl yeneceğiz? Hadi bir plan düşünsün herkes. Efendim Mehmet. Bence ondan daha çok çalışıp daha çok güvence etmeliyiz. Bir git lan. Öyle şey var Allah Allah. Yusuf sen fikrini söyle bakayım bir de. Benimki de Efe'nin dediği gibi ama ders değil de çok test çözmemiz lazım. Üç kişinin arasında bir tek ben mi buldum planı? Ben ne yapacağımızı biliyorum. Onu kendi defterlerimizle değiştireceğiz. Ya şimdi herkes evlerine, yataklarına uyusun. <laughs> Bu biraz şey olacak ulan. Kesin biz kazanacağız. <laughs> Ay sabah olmuş, şimdi okula gidelim bakalım küçük efendi ne yapıyor. <laughs> Evet çocuklar, şimdi dördüncü ünitede kalmıştı. Öğretmenim ödev vardı, unuttunuz yine. Aa doğru. E hadi senden başlayalım bakalım Ozancığım. <laughs> Sayfa. Sayfam yok. Öğretmenim ama ben ödevimi yapmıştım. Almışlar, defterim nerede? Aferin sana. Sana da görünmez oldum. Bunu ailene söyleyeceğim. On kişi arasından hepsi ödev var yaptı. Bir kişi mi ödev yapamadı? Tövbe estağfurullah. <laughs> Ve kazanan ödevi yapmayanlar oldu. Son.